Herkese New York'tan selam arkadaşlar. Bildiğiniz üzere koronavirüsü yüzünden dünyanın her yerinde insanlar alışveriş merkezlerine büyük bir ilgi gösteriyor, büyük bir yoğunluk gösteriyor. New York'ta da öyle, Amerika'nın muhtemelen diğer yerlerinde de öyledir. İnanılmaz bir alışveriş çılgınlığı var. İnsanlar alabildiğince ürünleri almaya çalışıyor, evlerine stok yapıyorlar. Koronavirüsünün daha sonra daha büyük boyutlara geldiğinde insanların düşünceleri, kıtlık vesaire olabileceği düşüncelerinden dolayı insanlar alabildiği kadar ürün almaya çalışıyorlar. Fakat dikkatimi çeken bir durum daha var. Amerikalılar şu anda inanılmaz derecede silah alışverişini başlamış durumdalar. Silah dükkanlarının önü son bir haftadır inanılmaz kalabalık. Herkes silah almak için yarışıyor birbirleriyle resmen. Yani Amerikalılar sanırım dünyanın diğer bölgelerine göre biraz daha çılgınlar. Biraz daha farklılar. Çünkü emin değilim ama herhalde izledikleri filmlerin etkisinde kalmış durumdalar. Şimdi az ileride birazdan size bir silah satış yerinin önünü göstereceğim. Ve insanların o girdiği sırayı, kuyruğu silah satın almak için siz de göreceksiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, şu gördüğünüz silah satış yeri ve insanlar gördüğünüz gibi silah almak için kuyruğa girmiş durumdalar. İnanılmaz bir durum. Görüyorsunuz. Hakikaten çılgınlar gibi insanlar bir haftadır bu şekilde silah almak için bekliyorlar. Gerçekten ilginç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silah yerinin önü bu denli kalabalık. İnsanlar çılgın gibi silah almaya çalışıyorlar. Yani yorumu size bırakıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.